Öncelikle adım Samet Akyüz. Şu an mesleğim çoban. Daha öncesinde de spor yapıyordum. Daha önce spor faaliyetlerim oldu. Geçen sene bundan önce Samsun'da sol kolda üçüncülük, sağ kolda ikincilik, derecelik yaptım bilek güreşinde. Bütün kariyerimi bu sene yaptım. Allah da nasip etti. Yani bu sene de Türkiye'de derece yaptım. Birinci oldum okullar arasında. Milli takım seçmelerinde kendi hatalarım oldu. Yapamadım. Bu spor yapmak için bilmek lazım, öğrenmek lazım, çalışmak lazım, azmetmek lazım, hırs lazım. Öncelikle inanmak lazım. Yani çalışmadan hiçbir şey olmuyor. Güç tekniği yener. Hem hayvanları gidiyorum hem de bu esnada sporumu devam ettiriyorum.
Çok efendi, çok güzel bir oğlan kardeşimiz. Allah vergisi bir güç var Samet'te. Çok sağlam bilekleri var. Bilek güreşi şampiyonasına hazırlanıyor. Karadeniz'de çok güzel derece yaptı. Allah nasip ederse burada çalışıyor, hem çobanlık yapıyor hem de spor yapıyor. Onun için tam böyle bitirim bir yer burası. Önümüzdeki sene dünya şampiyonasına hazırlanıyor. İnşallah çok güzel yerlere gelecek spor hayatında.
Dumbbell olmadığında doğadaki materyalleri kullanabiliyoruz. Taş da buna aynı şekilde. Yani bilek antrenmanına.
Koyun gidiyorum. Hem de hedefim dünya şampiyonu olmak. Azmedip belirli bir yerlere gelmek tek başıma.
Kızıyor mu buna? <laughs> He? Kızıyor mu buna?
Karnı aç abi.
He?
Bundan çıkıyor.
Karnın mı aç? Karnın mı aç? Sana ekmek vermedi mi bu? Ne? Bu kuzunun anasının memeleri kör. Başka kuzulara emdirir bunu.
Böyle ortada geziyor. Bir tanesi çok bağırıyor bu ya. Tamam biraz şey yap da. Çok sıcak şu anda ya. Yarım saat sonra salalım. Sıcak.
Re no re na re na na re no re no dim dum da na da dim da na da dim dum da na da dim da na dim dum da na dim dum da na da dim da na na o da ni da da ni da na di da na na o da ni da da ni da na di da na na da na da di ya na da dim dum da na da dim da na dim dum da na da dim da na dim dum da na da na dim da na da dim da na na da na dim da na da dim da na da na da di ya na di ya na da na na da na dim da na da dim da na na da na da di ya na di ya na da na na da dim da na na da na da di ya na da na da na da na dim dum da na da dim da na na dim dum da na ha dim dum da na da dim da na dim sa re ga ma ma ga re ga ma pa da ni sa ni da ni da ni da sa ni da ni sa re ga re sa ni re sa ni da ni sa ni da ma ma ga re da ni re sa dim dum da na da dim dum da na dim dum da na dim dum da na na
Huzur kardeş. Huzur. Yani şehrin kokuşmuşluğundan arınmak istedim. Elhamdülillah geldik buralara. Yani buralara derken bura bizim son durak. Bundan önce epey yer dolaştım yani. Güzel dağlar gördüm, ovalar gördüm, yaylalar gördüm. Burada güzel bir yer. Huzur, huzur. Huzur dağlarda. İnsandan uzakta. Burada hedefimiz 1500 koyun hedefimiz. Allah ömür verirse 2 sene içerisinde bu hedefe ulaşacağız. Şu anda 500 tane koyunumuz var, hayvanımız var. Hedefimiz 1500. Anladın mı? Profesyonel olarak yeni ekip kurmaya başladık. Ekibimizi de tamamlayacağız. Yani hedeflerimiz böyle. Kaliteli bir hayvancılık. Hedefimiz bu. Güdüm ayrı bir iş. İçeride bakım ayrı bir iş. Kuzu bakımı ayrı bir iş. Anladın mı? Anaç bakımı ayrı bir iş. Damızlık bakımı ayrı bir iş. Yani bunların hepsi kendi farklı alanlar yani, anladın mı? Bu işin en kolay kısmı bu. Güdüm. En kolay kısmı güdüm. Ha, yoruluyor musun? İlla ki yorulursun. Kolay iş yok. Ama kolaylık olarak en kolay yapabileceğin iş güdüm. Yani farklı işler. Yani nasıl diyeyim, nasıl anlatayım ben sana bunu? Bunu şimdi alanında takip etmek lazım. Gelip senin bu işleri, tamam mı? Yani anlatmaktan ziyade yapmak lazım. Yaptığın zaman işin şeyi çıkıyor. Zorluğu çıkıyor yani ortaya. Ama bu sadece böyle hani şimdi dışarıdan baktığın zaman ha, koyunu saldın, çıktın, gezdi, dolaştı, geldi, karnı doydu. Aa, kuzuyu sattın, parayı kazandın. Bu böyle bir şey yok. Bu böyle bir dünya değil yani. Anladın mı? Bunun yemi var, ilacı var, osu var, busu var. Ondan sonra hastalığı var. Şimdi bir kıran geliyor, hayvanları kurtaracağım diye milyonlar harcıyorsun. Yani O yüzden dışarıdan görüldüğü gibi bir sektör değil. Sabırsız adamın yapacağı sektör hiç değil. İlgisiz, alakasız, anladın mı? Vurdum duymaz adamın yapacağı iş hiç değil. Sonuç itibariyle bunlar da Allah'ın kulu yani. Bunların da kul olduğunu bileceksin. Anladın mı? Sen doymadan bunlar doyacak. Şimdi böyle bakarsan olaya iş ciddi bir iş. Ama yani şimdi defter başında eline aldın kalemi kağıdı, hesap kitap yapmaya başladın. İşte şu kadar 500 koyundan atıyorum %50 ikizlik oranı olsa 750 kuzu alırsın da işte 250'sini masrafa düş, 500 tane kuzu kalır. 5 liradan 2,5 lira yapar. 2,5 lira yapar. Böyle bir hesap yaptığın zaman batarsın yani. Böyle bir hesap yapılacak bir iş değil yani. Anladın mı? O tamam hesap doğru ama o hesabı elde edebilmen için çok mücadele vermen lazım yani.
Bir de bu hayat tarzı olması lazım.
Kesinlikle. Sosyal adamın yapacağı iş değil yani. Anladın mı? Yani sosyal hayatta böyle aktif olan bir insanın yapacağı bir iş değil yani. Burada tamam mı? İnsanlardan uzakta aramayacaksın yani. Veya bugün işte gideyim de bir kafede oturayım, çay içeyim veyahut da gideyim şöyle yapayım, böyle yapayım, çarşıya ineyim, bir bakayım şöyle. Böyle bir iş yani böyle bir adamsan, böyle bir insansan, insanlarla oturmayı, kalkmayı, sohbet etmeyi seviyorsan, yani aktif bir hayatın varsa bu iş bu adamın yapacağı iş değil. Anladın mı? Bu iş ek bir iş de değil. Bu iş başlı başına bir iş. Bunu sabah saat 5'te başlarsın bu işe, akşam saat 8'e, 9'a yerine göre de değişir. Anladın mı? Ki içerideki işleri de saymıyorum yani. Şimdi bu böyle bir aktif bir iş olduğundan dolayı zaten gün içerisinde yaptığın şeyler seni yoruyor. Yorduğu zaman da akşam sen eve geldin, yemeği yedin, yattın, uyudun. Sabah namazında tekrar işe başlıyorsun. Böyle bir iş, yani aktif bir iş olduğundan dolayı yani sosyal insanın yapacağı bir iş değil yani. Biraz daha böyle nasıl diyeyim sana, asosyalizmi seven, asosyalliği seven insanların, tamam mı? Huzuru yalnızlıkta arayan insanların yapabileceği 10 numara bir iş. Ama onun dışında böyle yapamazsın yani. Ben bu işi çocukluğumdan beri yapan bir adam değilim. Ben bunu sonradan bu işe girdim, bu sektöre girdim ama ben bu işi merak vardı bende. Ben şimdi merak olduğundan dolayı araştır, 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 videolar izle, YouTube'da bütün veterinerlerin videolarını izledim. Hayvan sağlığıyla alakalı, anladın mı? Yani şimdi müdahale edebilmek önemli. Anladın mı? Yani bu iş, diyorum ya sana, yani bu sadece böyle bir ucundan tuttuğun zaman devam edebilecek bir iş değil. Kendini geliştirmek gerekiyor yani. Hayvanın kendi zaten hayvan sağlığı zaten başlı başına başlık yani bir konu. Şimdi bunun altında Çok acayip şeyler var yani. Bunlara dikkat etmen lazım. İlaçlama şeyleri var, parazitleri var, anladın mı? Hayvanın işte topallığıydı, tüy şeyiydi, o suydu, bu suydu. Yani bunları tamam mı? Öyle hani ben hoşuma gitti bu işi yapayım demeyle öğrenebileceğim bir iş değil. En az 3 seneni hayvanın içinde geçireceksin ki artık yani hayvanı baktığın zaman, sen şimdi baktığın zaman koyun görürsün. Tamam mı? Hayvanı bilen adam baktığı zaman, yani koyundan anlayan adam baktığı zaman koyunun, tamam mı, bütün rahatsızlıklarını görür yani. Dışarıdan baktığı zaman. Şimdi bu da tabii tecrübeyle alakalı. Tecrübe de zamanla alakalı bir şey. Yani bir anda ortaya çıkan bir şey değil. Zamanla, zamanla, zamanla tecrübe ediniyorsun. O yüzden yani bugün doktorluğu bıraktım, onu bıraktım, şunu bıraktım, ben bu işi sevdim. Hobi olarak yapabilirsin. Ama ticari bir şey biliyorsan, tamam mı? Yani bir 10 tane koyun alıp 6-7 ay, 8 ay, bir sene bakıp işi öğrenmek var. Tamam mı? Bir de 200 tane koyun alıp işi rezil etmek var. O yüzden bu işi yapacaksan abicim, önce işi öğreneceksin. Hayvanı tanıyacaksın. Tanımadığın hayvan, tamam mı? Vebali de var kardeşim. Hayvan sonuç, hayvan deyip geçme yani. Allah'ın dilsiz kulları. Yarın hesap var. Tamam mı? Ahirete inanan için, bir insan için söylüyorum. Yarın hesap var ve bu hayvanlardan da hesaba çekileceksin yani. Bir tarar buraları. Tamam mı? Ondan sonra gelir abi şu tepenin ucundan hayvanları takip eder. Kurtçu köpek böyle olur. Anladın mı? Yani gelip de sürünün içerisinde oturan köpek kurtçu köpek değildir yani. Yani kurt onu takmaz. Kurt onu ne yapsın? O orada oturuyor. O kurdu sezemez ki yani. Sezme ihtimali yok. Abi ormanın kıyısından gelir abi, alacağını alır. Tamam mı? Gider yani. Sen de göremezsin, sen de anlayamazsın. Ne zaman hayvana baktın abi bir tane eksik. Ki kalabalık sürülerde de o eksiği anlama şansın yok yani. Saymadıkça. Öbür türlü köpeğin iyi olacak usta. Tabii tabii. Sıhhat kesinlikle yani bu, yani her ne kadar yorucu olsa da insan bedenen sağlıklı oluyor ya. Çünkü hep hareket halindesin. Bol oksijen. Anladın mı? Bir de yediğine içtiğine dikkat ediyorsan hastalanmazsın. Yaşlanmazsın. Anladın mı? Bakıyorsan kendine yaşlanmazsın. Bakmıyorsan çökersin yani. Sıhhat konusu güzel. Sabah 5'te kalkıyorsun. Anladın mı? Gün ağarırken çıkıyorsun. Dağlarda geziyorsun işte. Yani dağlarda sabah saat 5'te gezen, dağlara çıkan adam hasta olur mu ya?
Olmaz. Mümkün değil yani. Hani şey olarak, fizyolojik olarak Allahu Teala Subhanahu ve Teala sana bir hastalık yazdıysa, anladın mı? Yani nasibinde bu varsa zaten o seni bulur da, ama fizyolojik olarak baktığın zaman olmaz. Hasta olmazsın yani. Diyenlere kendilerini üzmesinler. Kendilerine iyi davransınlar. Hepimiz öleceğiz. Allah hayırlı ölüm nasip etsin. İman nasip etsin. Gerisi hikaye.
Turgut, oğlum benim. Sen benim oğlum. He? Oğlum mu? He? Sen benim oğlum. He? Adam bu adam. Bu var ya adam. Şimdi gel. Gel bakalım. Şimdi bunu emdireceğiz. Buna güzel bir sütü bol birini bulalım. Gel. Gel. Bak burada bak. Bak. Görüyor musun nasıl giriyor?
Anlat reis.
Kardeş böyle işte. Bunlar hayvancılığın lolosu. Tamam oğlum doydun da. Şimdi ot vereceğiz hayvanlara.
Dur abi kapat.
Bunlar hep keneden hasta olan hayvanlar. Anladın mı? Bunlar keneden rahatsızlanıp tedavi edilen hayvanlar. Bir tane o kaldı. Yine vurdum. Bunlar hep tedavi edildi ama ben yine de göz altında tutuyorum ki gözlemliyorum burada. Ne olur ne olmaz diye. Bunların hepsi salınacak. Olaylar böyle.
Hangisini abi? Şu mu? Boyalı alalım.
İşaretlediğimizde hemen iğne vursun canım.
Tamam.
Gelsin, gelsin. Gelsin abi. Gelsin abi. Gelsin. Gel. Tut abi. Heh. <clears throat> Şöyle çevir bu tarafa doğru. Işığı alalım ışığı. Tamam.
Bunun tüyleri acır mı abi?
He? Aa, tüyden çekmeyeceksin yavrum. Boynunu şöyle sıkıştır. Ha öyle. He.
Ne oldu bu hayvana ya?
Kardeş bu keneden dolayı hayvanda hastalık oluştu. Müdahale etmediğin zaman, tamam mı, sarılığa döndürüyor. Ben şimdi buna hem antibiyotik hem de sarılık için iğne vuruyorum. Anladın mı? Yoksa ölüm kaçınılmaz. Samet sıkı tut.
Tamam.
Samet. Sametciğim. Bak. Şurayı bak. Bırakma. Bırakmayın. Bak. Bak. Şu boynunu böyle kaldırdığın zaman daha bu hayvan hareket etmez. Tamam mı? Kaldır boynunu. Tamam, bitti, olay bu kadar basit. Kaldır boynunu. Tamam, bırak. Yem verelim bunlara. Ot. Ben alayım geleyim, sen şey yap. Suya takip et gülüm sen.